Gel. Evet. Selamünaleyküm. Mevlüdüm kuş uçuruyor. Bu da Çomar Reis.
Çektim mi anne?
Çektim çektim. Şunu bir tutar mısın lütfen? Şu çantamı bir kapatayım. Salına da salına da gel. Ver bakayım sana oyuncağım bana. Evet. Selamünaleyküm tekrardan. Mevlüdümle şimdi Maçka Parkı'ndan aşağı doğru iniyoruz. Aşağı ineceğiz, bir şeyler sokacağız.
<laughs> Şuradan mı inelim, buradan mı inelim?
Fark etmez ya.
Gel şurada soldan çıkalım.
Ha, yoldan inelim aynen. Maçka'dan inmeyelim. Etrafı da göstereyim şöyle. Kuşlar cıvıl cıvıl.
Bugün şeye gidecektik de benim aklımdaydı da.
Ne abi? Ne abi?
Şu kedinin fotoğrafını çeksene.
Hangi kedi?
Bak şurada bak. Bak şurada şurada.
Ya o şimdi korkar korkar. Korkar korkar. Korkar. Sen çek, ben yanaşmıyorum. Bak Mevlüt'ün fotoğrafını çekecek. Korkmadı mı? Ben de gelirim o zaman. Mevlüt'ün fotoğraf çekiyor.
Evet.
Bu ne lan bu Enes? Bu...
Tekirdir abi bu. Kaçtı.
Ya öyle yanaşırsan kaçar.
Bilmiyorum da bu.
Bu ne bu?
Bilmiyorum kanka, bir kanat gibi falan herhalde çizmişler ama şurada bak.
Kanadını kırmışlar. Ha, kartal yapmaya çalışmışlar da olmamış.
Kartal yapmaya çalışmışlar, olmamış evet.
Olmamış kanka, olmamış.
Bir şeyler eksik kalmış.
Öyle bir vlog çekeyim dedim. Yürüme vlogu. Geçen bir atmıştım bu şekilde yine. Devamını çekeyim dedim.
Ha şey diyordum, İstanbul Park'a, İstanbul Park ne ya? Şey, Atatürk Arboretumu var ya.
Ha, Atatürk Arboretumu.
Arboretum. Ona gidelim demiştim ama motor falan hiçbir şey yok evde.
Ama oğlum motor yok.
Araba ne bir şey.
Ben şimdi arabayı alsam bir şey çıksa sıkıntı.
Evet, sıkıntı. Orada 5'te kapanıyor zaten.
Ha, 5'te kapanıyor bir de. Oraya gideceğiz ama ya.
Gidelim ya.
Oraya gideceğiz. Aklımda yani. Salına da salına da gel. Ortalık tabii ki Arap'tan geçilmiyor. Lanet olsun ya. Bu harbiden lanet olsun ya. <laughs> Bebeğim ne kadar tatlı lan maşallah.
Gel.
Nereye?
Buradan geçmeyelim mi? Aşağıya.
Oradan mı inelim?
Aşağı inersek bir daha sola gitmemiz lazım.
Akaretlerden mi inelim diyorsun?
Aha.
İnelim abi, hadi yürü bak.
Şey yanıyor, kırmızı yanıyor.
Oğlum sana var ya. Bak yumruğu atarım bak şuradan.
Kırmızı yanıyor bak abi.
Tesla. Lan oğlum kaldık burada.
Ne yapayım? Kırmızı yanıyor. Geçelim mi? Onlar da bekliyor. Gel geçelim ya.
Bak şimdi biz geçerken yeşil yanacak kesin.
Bizim şeyde de böyle biliyor musun? Evet yandı. Gel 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 gel. Şeyde de böyle biliyor musun? Bizim mahalledeki ışıklar da böyle. Her iki tarafa da kırmızı yanıyor.
Bu ne moruk? Belirsiz. Bak burada fotoğraf çekilmişti.
Parmak. Hepsi parmak şurada. Görüyor musun? Ama ne anlatmışlar? Böyle bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Temas. Temas. Bana temas yok.
Şu dayıyı bir geçelim. Bak gördün mü, vites düşürdü.
Ne yapmış?
Arkası kaydı.
Öyle geçti. Ha, kaydı mı?
Kaydı.
O zincir kilitliyor ya, ondan kayıyor.
Kaydırmalı debriyaj yok.
Yok. Benim CBR'da o çok oluyordu ilk başta. Çok hoşuma geliyordu.
Viraja öyle girersen
Kaya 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 giriyordum böyle viraja.
kaya kaya girersin. Bir gün kaya kaya da sana girer.
O zincir sana girer ya da o zincir kopar.
<coughs>
Elinle itersin abi. Benim zinciri biliyorsun.
Aynen öyle.
O kadar bakım yapmama rağmen hep böyle paslanıyordu, böyle geriliyordu falan.
Ya moruk onun ama
Bollaşıyordu böyle sık. Çünkü debriyajı çok şey kullanıyordum ben.
normal.
Kalkışları hızlı yapıyordum, birden yükleniyordum.
O paslanmasına bir şey diyemem de.
Paslanmasını aynen o şeyden dolayı da. Bakım da yapıyordum aslında, bilmiyorum. Temizlik yapıyordum, yağlıyordum.
Geçen şey gördüm, video gördüm. Baksana şuraya mekana. <laughs> Kediyle oynuyor
Çek şey.
Şey gibi. Açık hava sahafı. Şöyle. Kitaplar var moruk. İşin düşerse gel buradan al bir şeyler. CD'ler var. Film CD'leri. Eski. Oo Enes.
O BRZ.
Aga sana bir şey söyleyeyim mi? Şey falan da koymuş buna ya. Baksana şuna, kanat manat da koymuş.
Ya bu yani bu kaç? 260 mı? 240 mı? Çok güçlü değil yani.
Güçlü ama 2 litre makine var moruk sonuçta üstünde.
Yani
240 beygir mi? Ben öyle hatırlıyorum.
aynen 240 mı öyle bir şey.
Yeterli ama be.
Yeter canım.
Yeterli.
Ama ne bileyim görüntüsü böyle daha böyle bir şey dolu gösteriyor.
Ya yüklersin ki.
Tabii canım dersin.
Yüklersin, hiçbir şey olmaz. Bir yazılım, bir turbo, cart curt falan filan. Geçelim mi? Geçelim. Şu anda akaretlerden iniyoruz moruk.
Aşağıda nerede yemek yiyeceğiz?
Geçen gittiğimiz yerde oralara doğru gideriz işte.
Ha. Pilav mı yiyeceğiz?
Pilavı sen ye abi bu sefer.
Oğlum geçen ne çekmişti biliyor musun canım? Oo, beni engelledin. Ama olsun, diğeri de güzeldi.
Ben seni engellemedim.
Diğeri de güzeldi lan.
Ben seni engellemedim.
Ben onu söyledim.
Sen istedin yani.
Psikolojik baskı yaptın bana.
Ben baskı yapmadım.
Bunun adı psikolojidir.
Ben baskı yapmadım.
Beni dövdüler abi, gördüğün zaman. Hakaret etme. Bugün ne günlerden? Cuma.
Cuma günü.
Cuma olduğu için kalabalık moruk. Ya burada pek gösterecek bir şey yok ya. Şöyle burayı kapatıyorum.